Bir çocuğumuz olsun istiyorum ama sana bunu yapmaya hakkım yok hayatım.
Asıl ben sana bunu yapamam Cemile. Öyle karnında bir ağırlıkla dokuz ay boyunca ıstırap çekmene dayanamam karıcığım. Hem ben bir karar verdim. Erkekleri hamile bırakacak teknoloji geliştirilene kadar çocuk yapma planlarımızı biraz ertelemek istiyorum karıcığım.
Çok düşüncelisin hayatım.
Öyleyim değil mi?
Hı hı.
Seni düşünmek suçsa ben düşünce suçlusuyum Cemile.
Canım benim.
Sensin canım.
Bu ne sevgi ya, bu ne ızdırap.
Kolay gelsin kakaolu.
Eyvallah uşağım.
Ne kakaolu? Sultanımın geçti.
Bana bak uşağım. Açan sana bir şey soracağım, bana doğruyu söyle. Ha bu çiçekler her gün biraz azalıyor. Haçan kim çalıyor bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Yo, nereden bileyim?
Cemil'le Cemile mi çalıyor acaba?
Evet, bence de onlar Zamba abi. Apartmanda en çok onlar mutlu. Birbirine her zaman çiçek veriyorlar.
Ben bu çiçekleri Seracettin abiye satarım. İnsanın ekmeğiyle oynayırlar.
Hah, birazcık daha sağ. Kızlar birazcık daha. Hah, tamam işte orası.
E hadi asalım o zaman.
Nasıl asacağız?
E çivi var ya burada işte, üzerine asacağız.
Hı. E kızlar bana zorla itiraz ettiriyorsunuz ya. Aşk olsun yani, bu çivi, bu resmi tutar mı hiç? Orayı matkapla delip dübelle asmak lazım, daha sağlam olur. Bu ne?
Ayol sen de bir tuhafsın ha. Şimdiden sağ sol sağ sol ne diye tutturuyorsun o zaman bizi?
E yerini belirlemek için şahane.
Yerini belirlediğimize göre matkapla şunu delip asalım artık. Hadi canım matkap getirsin.
Matkap mı? Ne matkabı?
Ayol hangimiz kocamızdan ayrılırken yanımızda matkap getirdik ki?
Peki doğru söylüyorsun da. Bu resim için gidip matkap mı alacağız şimdi yani?
Hayır hayatım, satın almayacağız. Bizimkilerde vardır. Gelip deli versinler.
Hop hop hop.
Ya, ya asla olmaz kızım.
Nereye gidiyorsun sen ya?
Ya niye olmaz canım, ne oluyor?
Biz burada gururla özgürlük hatırası resmi asıyoruz. Sen gidip eski kocalarımızdan yardım istiyorsun. Olacak şey mi şahane bu?
Ay çok doğru kız. Niye daha önce benim aklıma gelmedi ki? Sanırım hayatı öğrenmem için daha fazla Tom ve Jerry seyretmem lazım.
Kızlar bizim onların ne matkaplarına ne de İngiliz anahtarlarına ihtiyacımız var.
Kimden isteyeceğiz peki Zakkum Hanım?
Onu bilmiyorum.
Hmm. Hah, veresiye.
Heh, veresiye matkap vardı.
Veresiye'de matkap vardır. Aa, ya bir matkabımız yok be.
Eh, düşün işte.
Neyse ben Zambo'yu göndereyim de isteyiversin.
Vallahi bir tadına bak, darılırım sonra. Dilber dudağı bu. Aynaya baka baka yaptım.
Ama servisten bekliyorlar hanımefendi. E, tüp takılacak bir sürü ev var.
Beklesinler canım. Hem tüp gaz patlamadı ya. Ben tüp bebek yaptırmak istiyorum. Belki de aradığım tüpçü sizsiniz.
Bana müsaade hanımefendi. E, patron gittiğim evlerde tüp bebek imalatına katkı yaptığımı duyarsa beni işten kovar. E, ben beni yakma ne olur müsaadenizle.
Hı. Biz burada yanıyoruz, kimsenin umurunda mı? Ah Yakup Cemil Bey, ne vardı böyle erkenden gidecek?
Veresiye Hanım.
Zambo?
Uy. Ben de size celaydım.
Söyle Zambo.
Sizde matkap var mıdır?
Var tabii, boy boy. Kim istiyor?
Şahane hanımlar istiyor.
Aa, e tabii komşu komşunun matkabına muhtaçtır. Bugün onlarda delinecek bir şey olur, ben onlara matkap veririm. E yarın da bende delinecek bir yerler olur, onların matkabını ben alırım. Hadi gel vereyim.
Uy uy uy, ben de bundan korkaydım. Ben burada bekleyeyim. Buraya getirin. Lütfen.
Yok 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 olmadı.
Niye? Niye olmadı ya?
Yok tam yeri değil. Ay Lale orası da değil ya.
Burası?
Ha yok.
Bu.
Aman be Lale, duvarı delik deşik ettin ya.
Ya.
Ha tamam işte oldu.
Oldu.
Al şu dübeli de tak.
Tamam mı? Hop tamamdır.
Ha, al vidayı da.
Vidayı da al.
Tamam.
Tamam.
Şimdi resmimizi asabiliriz. Hadi.
Özgürlük
Ha.
Ay harika oldu.
hatırası. Harika. Ah, bizimkiler uzun zamandır sesleri çıkmıyordu. Dayanamadılar herhalde.
Siz zahmet etmeyin, ben kovarım.
Tamam.
Pardon, sizi rahatsız ettim. Ee, ben bu bebeğin babası olacak alçağı arıyordum.
Aa, babası mı?
Evet, adi herif. Beni bu çocukla bir başıma bırakıp kaçtı.
Aa, ne ayıp şey. Nereye kaçtı?
Ben de onu arıyorum zaten.
Peki bu apartmanda mı oturuyor çocuğunuzun babası?
Vallahi tam olarak bilmiyorum. Ama en son bu apartmanlardan birine girerken görülmüş.
Peki nasıl birisi babası? İsmini biliyor musunuz?
Vallahi adım Yakup demişti ama eminim o da yalandır.
Yakup mu? Bu Yakup ellili yaşlarda deri ceket giyen iri kıyım uzun boylu bir adam mı?
Vallahi deri ceketi vardı galiba.
<gasps> Kızlar, ya vallahi de billahi de bu benimkisi.
Şöyle orta boylu, tıknaz, böyle kafası sunrooflu, mavi gözlü biri olabilir mi?
Evet, sanki biraz öyleydi.
Ay Allah'ım yedim seni Melih.
Ya bir dakika bir dakika. Allah Allah. Teni esmer. Doğulu şivesi gibi konuşan. E, kutuplardan hani biraz basılı, ekvatordan da şişkin gibi birisi miydi?
Ee, tamam, öyle bir şeydi.
Bak kardeşim, bu evde şimdilik öyle birisi yok.
Ay.
Merak etme, için rahat olsun, gezegende de olmayacak.
Irz düşmanı rezil herif. Demek bunu da yaptın sonunda bana.
Hayır Şahane, bunu yapan seninki değil benimki. Çünkü tamamen benimkinin tarifine uyuyor.
Hayır Lale, bunu yapan seninki değil benimki. Çünkü tamamen benimkinin tarifine uyuyor.
Abi Şerafettin abinin elinden kurtaramadım ki kardeşim şu sazı ya. Alıyor eline dımbır dımbır, şuraya bak, bozmuş yine her tarafı ya.
Kafasına teflon olmayan bir tavayla vuracağım ki tava kafasında kaymasın.
Yedim seni Melih, Allah için yedim seni.
Bu, bu onun aklını başına getirir kızlar.
Kızlar, benim malzemeye ihtiyacım yok.
Yürüyün.
Onları Ecevit affetse bile biz affetmeyelim, tamam mı?
Yürüyün. Yürüyün.
Bizden habersiz çocuk yaparsın. Allah
Ne yaptın? Nasıl bir şarkı yaptın? Halk galeyana geldi, kapıları kırıyor lan.
Ben bir şey çalmadım ki abi. Sabahtan beri Şerafettin abinin perdeleri bozmuş, onlarla uğraşıyorum ya.
Peki bu kapıdaki kalabalık ne abi? Dur bakayım. Lan bunlar bizimkiler.
Ne oldu ki acaba?
Dur bir açayım da dertleri neymiş öğrenelim bakalım.
Ya ne vuruyorsun? Ya bir dakika ya. Ya
Şahane! Bana niye vurdun öğreneyim be?
Sus diyorum sana, sus. Bir de bilmiyormuş numarası yapma bana.
Ya Lale!
Vallahi bilmiyorum, vallahi.
Ya Lale hayatım çiçeği bir dakika durur musun?
Ben senin çiçeğin falan değilim. İnşallah
Biraz da çelengin olurum, tamam mı? Ha?
Ah ya suçumuz günahımız ne kardeşim ya?
Ha? Başka kadından çocuk yapmışız ha, çocuk olayı. Ha, evet siz, evet.
Çocuk biz başka kadın. Ah ya. Ah.
Nerede o ırz düşmanların elebaşı? Sen?
Gel kız seninki yoksa benimki dövmeye devam et. Yabancı mıyız sanki?
Siz doğru diyorsun. Dur dur dur.
Ya bir dakika durun ya, ya durun ya bir dakika ya, ne ırzı ne elebaşısı ya, durun ya, ne ırzı ya.
Ya buna yargısız denir be, yeter be.
Allah Allah.
Allah Allah.
Peki çocuk yaptıysak nerede abi bu çocuk? Söyleyin nerede?
Kafam ağrıdı ya.
Yani siz hiçbir kadından çocuk falan yapmadınız mı?
Yapmadık yapmadık.
Eminsiniz değil mi?
Ya herhalde eminiz. Allah Allah.
O Seracettin olacak kartpapaz da yapmadı değil mi? Ha?
Ya vallahi yapmadı. Allah Kur'an evliya çarpısı ki yapmadı. Bacım ya. Aa ama ya.
Ya demek öyle.
Bakın beyler gözümüz üstünüzde ona göre ha.
Dört, beş, altı göz eder.
Bu gözlerden hiçbir şey saklayamazsınız, tamam mı?
Ya dur kız, vurma kız.
Şöyle bir tane daha indireyim de ben.
Dur. Aa.
E niye vurma diyorsun canım? Biraz önce al buyur döv diyordun.
Ne bileyim ben.
Bana bakın, biz gidiyoruz. Bir daha döndüğünüzde bu kadar yumuşak olmayabiliriz, tamam mı? Yürüyün kızlar, yürüyün.
Hadi.
Hayret bir şey ya. Oğlum sen bir de aşiret çocuğu olacaksın. Nedir lan bu düştüğün durum?
Abi kafam şişti ya.
Allah Allah.